Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün GTA 5 haritalarda oynuyoruz. Daha fazla için sana videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz. Ya abi ben takımıma inanıyorum.
Oy!
Benim takımım en iyisi. Beyler 10'ar K koyar mısınız takıma, ne olur? Param yok. Tamam güzelse tamam.
Korktun mu?
Güzelse sorun yok.
Korktun mu yakışıklı?
Hadi seks.
Bum.
Şimdi İbrahim uçakla onların üstünden
Efendim.
Muhammed full şuraya sıksana.
vurmaya çalışacağız, biliyorsun değil mi?
Full şuraya sık Muhammed.
Tamam.
Gelmedim sırf kayıp başlatmak için gelmedim de <laughs> Mervan ölmüş amına koyayım.
<laughs>
Kanka ya bak RPG sıkıyorum.
Mervan aşağı atladı kanka.
RPG sıkıyorum gitti şey oldu ya.
Yeah, fake.
Birisi ölsün artık ya.
Fake.
Diyormuş. Öldü o, öldü.
Hadi be. Ah.
Uf, az kalsın vuruyordum ha.
Ağzını. Abi ya, arkamdan füze geldi. Ödüm patladı lan. Yavaş ol bir ya.
Birisi yukarıya tırmanıyor.
Burada
Şu an iki kişiler ya. Üçüncü kişi nerede sizden?
Şehri terk ediyor.
<laughs> o şehirden ayrılıyor.
İbrahim galiba şehri terk ediyor.
Oy!
Ay Baturay'ın amına koydum.
Oy son anda.
Oo.
Baturay'ın amına koydum.
Baturay yaşamıyor musun?
Baturay ne yaptın Baturay?
Paraşütüm olsa hayattaydım.
Oo. Oo. Havada aşağı düşüyor. Muhammed.
Yes my friend.
Bunlar neredeler oğlum?
Aa!
Os os os.
Amına kodumun kamikaze herif'i.
Os os os. Ne yaptın?
Takla atamadım biliyor musunuz? Takla atmama izin vermedi ciddi ciddi.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ha ya.
Muhammed kendi adamını öldürdü, senin arkandaydı o. <laughs>
Allah'ım.
Vallahi mı? <laughs>
Oğlum orada ne işin var?
Görmedim.
Çok iyiydi ya.
Ya bir şey soracağım. Bana en azından niye Baturay gelmedi? Niye takımda Hitman var?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Niye benim takımda Hitman var amına koyayım?
Az önce kendi ağzından söyledin sen. Dedin ki benim takımım en iyisi dedin.
Evet.
Lan sikik.
Evet en iyisi.
Evet, evet. Şimdi hiç ağlama.
Biraz daha zor olsun
Hiç ağlama şimdi.
Abi
Yani eğer
geliştirmek.
aşağı düştüm ben ya.
deseydi biz senin takıma geçerdik yani.
La aşağı düştü İbrahim. <laughs>
İbrahim merhaba canım benim. Teşekkür ederim ödeştiğiniz için.
Yalnız bak.
Sıkıntı yok. Ne oldu ben anlamadım.
<laughs> Mervan'ı düşürecektim kanka. Mervan'ı çarpmaya çalıştım.
Ben de mi Baturay? Ben de
Ağaca
Ay amına
mi?
çarptı.
koyayım. Ödüm patladı.
Ben de mi Baturay?
Ödüm patladı. Ne yaptın sen?
Sen miydin o?
Ya niye ben kaldım ya?
Mervan da direkt kafa attı.
Evet.
Lan o ölmüş.
Evet.
O niye öldü?
Oğuz'u yanımda aldım.
O niye öldü?
Ayrıldı lan.
Hadi Muhammed, you can do this.
He.
Bom! Aa vurdular aa!
Amına koydum onu.
Muhammed atla,
Oğlum vurdu ölmedi lan.
Oğlum vurdum ölmedi lan.
Muhammed atla.
Oğlum tam kafasına vurdum bir de.
Muhammed atla.
Oğlum yaşıyorum, sakin ol ya. Patlamıyorum daha.
Oğlum tam kafasına vurdum.
Harbiden vurdu.
Abi çok haksızlık yani. Tam bildiğin kafasına geçirdim füzeyi ya.
Aa kapalı.
Geldi sonra da içime kaçtı.
<laughs> Bir mutsuzluk oldu.
Gel. Gel.
Allah yine vurdu esmer ya.
Oğlum benim
Amına koydum. La ölsene.
Muhammed ya çekme
Öl artık.
sesim çok fazla gelmiyor değil mi lan?
bekliyorum.
Öl artık.
Yok gelmiyor. Aa Muhammed öldü.
Abi çocuk ölmüyor ya.
Muhammed atla, Muhammed atla, Muhammed çabuk atla.
Hop.
Oh.
Ya gene atladı bak. Oğlum süre bitti süre.
Uçak ne tarafta?
Ama şimdi alırsan ağlarım ha böyle şansın amına koyayım yani.
Hadi hadi hadi. Muhammed tek şansım var, tek şansım var Muhammed.
Ha!
Aa! <laughs> Ya Muhammed.
<laughs>
Nereye gitti çocuk? Öldü. Öldü.
<laughs> Ya.
Bunun için yarım saattir bekliyoruz ya.
Bunu şimdi kanka ne yapıyor?
Evet.
Hazır mısınız? İbrahim aynı performansı bekliyorum.
Ben gayet hazırım.
<laughs> Aynı performansı %100 bekliyorum.
<laughs> Biz de aynısını bekliyoruz İbrahim.
Beyler aynı performans yapayım mı?
Hayır hayır. Ben İbrahim'den aynı performansı bekliyorum.
Hadi ne olur. Ne olur.
Lütfen.
Gençler bu uçaklar istediğiniz kadar füze alabiliyor. O yüzden iyi kullanın.
Ben füze atar.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız sizsiniz ya?
Daha demin gördünüz.
Gel lan öldür beni gel gel. <laughs> Baturay.
Ya yürü git.
<laughs>
I'm going. I'm coming home. I'm coming home.
Oo, iki tane attık ölmedi.
Abi.
Aa, hepsini siktim galiba.
Uy!
Ha.
Hepsini siktim mi?
Uy!
Baturay gitti.
Abi bir kişi ölmüş.
Baturay neden?
Tövbe tövbe.
Lan Baturay mı öldü?
Oğlum ben roketi attım ölmedi ki.
Baturay'ı mı öldürdün?
Aynen biz biliyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Oğuz oraya inme. Oğuz oraya inme. Oraya inme.
Evet.
Sen
O da öldü tamam GG.
Ya yarrağı yedik. Ha o da öldü.
Aldım GG.
Başka paraşütün var mı?
Yok. <laughs>
Vay dur dur.
Atla bakayım.
Bak yok. <laughs>
Vay be.
Manyak mıdır
Siz nasıl bir
Aa can.
nedir ya?
tarikatsınız amına koyayım?
Doğru.
Abi takıma bak.
Vallahi doğru.
Takımın biri Hangover'dan çıkmış, birisi Hitman ya. Bu ne ya?
Ben
<laughs>
Tipe dur.
de lan o Heisenberg lan o.
Şu tipe bak. <laughs> Sen Heisenberg misin?
Amcık.
Sakın sıkma bana yanındayken.
<laughs>
<laughs>
Geliyorlar.
Şapkamı çıkarttı zaten.
Kanka görevi
Biraz
Aha!
başarıyla tamamladım.
<laughs>
ya.
Ya benim hatamdı bu ya.
Baturay Muhammed'i öldürdü.
Teşekkür kabul edilir.
<laughs>
Artı bir vereceğim.
Aa. Neyse o zaman kendi
Amına
Ay
kendime bir
koyayım.
amına koyayım.
Beyler.
yazmıyorum.
Of!
Nereye Mervan? Mervan nereye gitti?
Of!
Beyler ellerine ver.
Nasıl doçladım?
Mervan nereye gitti?
Nasıl doçladım?
Ellerine ver.
Lan biri ölmüş.
Abo.
Biri ölmüş.
Ben doçladım.
Sonra başım döndü yapma.
Birinin boku çıkmış.
Yapma oğlum başım.
<laughs>
Baturay kendi kendine geziyor
Ya Baturay ilerlesene oğlum.
Oğlum hayvan gibi dostladım lan.
etrafta ya. Vallahi etrafta dolaşıyor ya.
Bari git Mervan'a çarp da oyun bitsin.
Kanka ben satıyorum işte. Kazanayım mı?
Hadi götün yiyorsa kazan.
Git Mervan'a çarp bari.
Bekle lan.
Şu helikopteri kafasına solda Baturay.
Hadi götün yiyorsa kazan. Gel.
<laughs> Hadi be.
Hani bu mu kazanmak? Bu mu kazanmak?
Oo!
Ha, rüzgarınla mı öldürmeye çalıştın katil?
Sus lan.
Kim vuruldu lan?
Helal.
Ne oldu?
Ben vurdum.
Nereye vurdun?
Aa buraya düştü lan.
Baturay ya.
<laughs> Vay amına.
Oha! Oha ödüm patladı. Nereye vurdun lan onu?
<laughs> Vurdum kanka.
Çok
Oğlum paraşüt açtım, açılmaya zamanı yetmedi ya.
Ya beyler kazanayım mı?
<laughs>
Kazanayım mı?
Hadi artık.
kazanamaz.
Amele sümüğü gibi yapıştın ha Batuhan. Tipe bak.
Burada biri ölmüş. Aa Baturay geldi. <laughs> Selam. <laughs> Selam Salkat. Aa Baturay'ı da sikelim dur. Ah.
Kanka sen biraz geride dur.
Hazır mısın?
Aa amına koydu.
Amına koydum. Vurdum.
Mervan sen
Vurdum.
Adam!
kazanmadın.
Vurdum.
Ya beyler şimdi planda patlamamam lazım.
Vurdum. Aa, aa, aa.
Ne yapıyorsun?
Çak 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 çak.
Hayvana bak.
Ya satıyor satıyor satıyor.
<laughs>
Tamam sıkıntı yok.
Muhammed bizi aşağı atmaya çalışıyor.
Feride
Batur hala deniyor, Batur hala deniyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, oyun bizde.
Biliyorum.
Arkadan.
Geliyorum.
Aa! Korktum lan.
Bir dakika şuradan yandan yandan.
Ya
doğru gidiyorum.
Hadi be. Kafasından geçtim ya. Sıyırdım.
ben öldüm.
Saçını kestim onun.
Beyler Allahu Ekber dedim ve gittim ben.
Biri bana füze atmış. Biri bana füze atmış.
Atladı yine baba atladı.
Kendi uçağımda öldüm. Abi.
Aa!
Abi ya kimse yoktu lan orada. Abi kimse yoktu, ödüm patladı.
Ya.
Amına
Hadi
Aa.
kodum.
be.
Öldü mü?
Hayır.
Ölmedi mi?
<laughs>
Aa ben de aşağı düştüm lan.
Çıldırıyorum.
Bir sersemlik yedim sadece.
Binaya çarpıyordum.
Enes hadi
Geliyor geliyor.
Oha.
hadi hadi.
Ne yapıyor lan bu?
Abi.
Amına koydum onun.
Abi.
Amına koydum onun.
Abi uçağa aynı anda roket attım. Kendi roketimin gücünden patladım ya.
Amına koydum onun.
Evet evet gördüm Baturay.
Oğlum ne fark eder, ben seni zaten süpürdüm oradan.
Biraz daha erken atsaydım.
Daha yaşanıyor güzelim.
Oo! Parkur yaparak başladık.
Oo.
Spiral Wallride.
Oo.
Enes sana
Oo.
Spiral.
birinciliği salacağım para kazan diye.
Tipi spiral. Tipi tipi spiral.
Eyvallah.
Muhammed rengim nasıl Muhammed?
Eyvallah.
Hangisin sen?
Çok iyi bir arkadaşım.
Sence hangisiyim ben?
Hazır mısınız?
Hangisi?
Go.
Tahmin et hangisi?
Ha şu
Direkt götüme kaydı ya.
Tabii ki de
Direkt
bebelak olan mı?
en öndekiyim.
götüme kaydı ya.
Tabii ki de en öndekiyim.
Geber pezevenk.
Aa!
Oo, uçuyorum. <laughs>
Oha.
Enes koş.
Biri beni boostladı lan orada. Eyvallah o kardeşe çok teşekkür ederim.
O arabamı stop etti.
Lan çekil.
Arabamı stop etti Muhammed.
Baturay arabanın rengi çok güzel lan. Bak
Çekilsene.
Enes dur.
yanından geçiyorum.
Sakın bir şey yapma.
Yanından geçiyorum. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Ay Allah belanı.
Mervan gitti tamam.
Ha düz yolda nasıl yaptın kaza yaptım.
Ay götüne çarptım.
Abi spin at.
Geliyorum.
<laughs>
Geliyorum gırtlakçı Baturay.
Mervan.
<laughs> Yeni gırtlakçı Baturay.
Rica ederim, bay bay.
Tamam süper gidiyoruz, süper gidiyoruz. Ben süper gitmiyorum. Şu an süper gitmiyorum.
Oha.
Niye bağırıyorsun İbrahim, ne oldu?
Hala da sesi de gelemiyor yalnız. <laughs> Acı çekiyor sesi.
<laughs> Acı çekiyor.
Muhammed adım adım gidiyoruz. Muhammed adım adım hadi.
Baturay arkandayım.
Allah.
Gel kanka gel.
No problem.
No problem my friend.
Wallride'e gidiyoruz.
Biraz klavye sesi yalnız he.
Spiral Warlight.
Ve bana çarpma da.
Arkandayım tam.
I don't want to funk you.
Oyun dondu.
Sen kendi kendine uçuyorsun kanka, sıkıntı yok. <laughs> Ne gerek var Enes'in çarpmasına. Woo!
İnşallah hızın yetmez.
Dalga mı geçiyorsun?
Kanka şimdi FPS'e geçersem bozulur mu şey?
Dalga mı geçiyorsun?
Aa bunu hatırladım.
Sıkıştım. Heh adamsın be.
Of, efsane yaptım.
Adamsın.
Efsane yaptım.
O bırakayım biliyorum da adam.
Hadi kendine gel anan
Abi
<laughs>
baban.
geri geri yapıyordum.
Baturay.
Gırtlakçı mami geliyor.
Kanka ikinci değil miydin zaten? Ne hava?
Gırtlakçı mami geliyor.
Yo değildim.
Muhammed fren sık, Muhammed fren sık.
Altıncıydım ben.
Standları yapamıyorum ya.
Abi düştüm ya, düştüm, üçüncüyüm.
Ben altıncıydım oğlum.
Yapan var mı?
Hay Allah belanı vermesin.
Ben
Yapan var mı?
Abi çok yukarıdan gittim.
yaptım Enes.
Kim yaptı?
Mervan bitirme Mervan.
<laughs> Baturay birinciliği salacağım da.
Kanka Mervan yaptıysa kusura bakma.
Dur bekle. Ben de yapacağım.
Baturay istersen bitirmem yani.
Geliyorum. Geliyorum. Mervan bitirme. Baturay niye bitirdin? Lanet.
Kanka Mervan'a mı salayım birinciliği?
Birader ben yapamıyorum ya.
Lanet olası çocuklar.
Oğlum sen ilk girmiştin. Senin yapman gerekiyordu.
Lanet olası çocuklar.
Çok geç kaldın.
Lanet olasılar sizi. I believe.
Ya sokarım Zentorno'ya.
I believe I can fly.
Never been touched the sky. If you do it again, I will be bang you up.
Just do it.
Yaptım.
Enes, I will bang you. Enes, I can seni bangleyebilir miyim?
<laughs> Hayır hayır sakın.
<laughs>
Bir kere.
Bir kere. Ben bir kere SWAT ayı bangli oldum.
La in arkamdan in. Arkamdan in.
Lan!
Arkamdan in.
Niye?
Komşu.
Git başka bak.
Komşu.
Trenleri yakalım beyler.
Al bomba al kanka.
Evet.
Beyler trenleri yakalım.
Oradaki şeylere vuracaksın. Şeyleri, itfaiyeleri. Hazır mıyız?
Allahu Ekber.
Düştü Mervan.
Öldü.
Beyler.
One down.
Beyler.
Kendi eceliyle öldü.
Allah belanı.
Bu da gitti. İçeri girdi.
Oturay.
<laughs>
Oturay
Bu Enes ben de
Mervan.
sakin ol.
yanındayım.
Oturay sakın vurma, dur yanındayım.
Enes içeri girdi.
La vurma vurma amına kodum, patlatırım vurursan.
Ya amına koyayım, Mervan ölmemiş.
Oturay bir dur ya.
Benim bu Enes.
Orospu Mervan.
Enes kaç, Enes kaç.
Hayır. Enes nasıl ölmedi?
Aa ben ölmedim.
Benim Erman öldürdü.
Dur Baturay'a da atıyorum bomba.
Bir saniye.
<laughs> O da binmiş.
Evet.
Geberin.
Evet. Tamam Baturay'ın eline verdim.
Geberin. Geberin.
<laughs>
Yaşarlar ya.
<laughs> Abi,
Erman sen aşağı düşmedin mi?
Hayır düşmedim.
kendimi basket attım ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Abi çok iyi yıkıyorum.
<laughs> Oo yıka yıka
Hadi Baturay.
Ogi sana güveniyorum Ogi.
yıka sırtıma sırtıma.
Sana güveniyorum Ogi hadi.
Havalar sıcak. Tehlikeli biraz.
Neredesiniz?
Bay bay. Öldür Enes.
Attım.
Nerede? Bomba yok burada.
Asiktir.
Bomba,
Aa.
<laughs> Baturay gel buraya.
burada bomba yok. Motordan düştü.
Aa yağmur yağıyor.
Aşağı yağmur yağdırın.
Sık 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 sık.
Kanka gel can al.
At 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 aşağı at aşağı.
Yağmur yağdırın.
Gel.
At aşağı at aşağı.
Can al kanka can al.
Aşağı atın.
Tamam alırım kanka, sen yürü.
Baba birlikte bindiler, kaskı
Bak
Ah,
taktı
pembe kaskımı
ah yıkandım, sağ olun gençler.
gidiyor ya.
Arabayı
Çocuk kaskı taktı
Sen
yıkadım, motoru yıkadım sayesinde.
gidiyor ya.
motoru yere düz. Haydi çocuklar.
Aa geliyorlar, geliyorlar.
Hadi beyler, hadi beyler.
Ateşinizi söndürmeye geliyorum.
Kimse bana gelmiyor.
Hayır,
Hay ana.
Oğuz nereye gidiyor?
hayır, hayır, hayır.
Aa düştü mü? Öldü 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 öldü. <laughs>
Yeah. Hayır.
Aldın mı birini?
İbrahim.
Bir düşüşüm var.
Oğuz'a yağmur, Oğuz'a yağmur.
Şu anda gitti.
Olamaz.
Hayır Mervan.
Enes Allah'a emanet ol.
Mervan.
Aa, adamsın.
Mervan. Ben kaldım.
Yine Berk ya.
Hadi Oğuz.
Nasıl
Nerede
Gelin lan.
patlattı beni?
lan o?
Orada tam karşında.
Gelin lan.
Sağ tarafta biraz.
Çanakkale kalesi amına koyayım.
Kalesinin ejderhaları da sana.
Kalesi.
Aha.
Hayır! Attın mı?
Ne yaptım? Düşürdün mü?
Galiba attım.
Allah belanı.
Oo.
Amına koydum.
Oğuz nasıl attı lan?
Oo öldürdün. Adamsın.
Oğuz nasıl attı?
<laughs>
Bana spiral Baturay derlerdi.
Öyle.
Gelin lan. <laughs> Hapiste bana. Hangisine bineceğim? Kırmızıya biniyorum. Go.
Aşağı düştüm. <gasps>
Ha siktir, uçak geliyor.
Kalas ya.
Oha uçak geçiyor.
Vallahi kalas ya. Nerede?
Ana İbrahim
Uçak
Abi.
nasıl öldürdü lan?
jet var lan.
Nerede?
Baturay bir işler yemin ediyorum ya.
Oğlum Q'ya bastım şey siper alacak diye aşağı düştü ya.
Ya
Ha
Allah belanı.
sokamadım.
öldü Enes de.
Ya
<laughs>
Tamam Enes de öldü.
bu sefer duramadım. Bu sefer duramadım.
Enes düştü. Enes düştü.
Enes.
Hiç deli hissedemiyor musun Mervan?
Mervan, bombaya basılı tut kanka, öyle at. Elinde saymaya baş...
Sağ mı sol mu?
Elinde sol sol.
Aa düştü.
Elinde basılı tutarak git. Hadi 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 Mervan, basılı tut.
Belki söner diye.
Şimdiden basılı tut. Şimdiden basılı tut. Tamam. Bekle bekle. İki kere ses duyacaksın. Bekle bekle bekle. At.
Amına koyayım, elimde patladı Elimde
<laughs>
Lan Enes elimde patladı.
patladı.
Dualarım kabul oldu.
Enes neden bana böyle taktikler veriyor? Ben gidiyorum.
Enes'ten best taktikler.
Ben gidiyorum. Elimde patladı bu.
Kardeş hiçbir ses duymuyorsun. Dilik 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 ediyor, patlıyor.
Dene Enes.
Kanka bak F'ye basıyorsun.
Deniyorum da olmuyor.
F'ye basıyorsun sen kıpırdıyorsun. İstiyorsan dene.
Olmuyor, deniyorum. Aşağıda uçak var. <laughs> Aşağıda uçak.
Nerede?
Aa, Enes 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 Enes.
Arkada.
Uçağı
Aa, olmuyor.
Arkada uçak var.
sıkarım hiç acımam.
Enes bak W, S, Y ve D'yi aynı anda bas.
Selamün aleyküm.
Nerede durdu pezevenk?
Hayır abi çok abi bukta kaldım ya.
Oğuz sakla. Ne yapayım Mervan, bir daha söyle.
O W, S, D.
Uçağı bir.
Hiçbir şey olmuyor ki amına koyayım.
Bir şey olmuyor, o ne oğlum?
A ve D 360 döndürebilirsin şansın varsa.
Neyi 360 döndürebilirim anlamadım.
Döndürsen döndürmezsen adam değilsin.
İtfaiye, itfaiye.
Lan motorum yanmaya başladı amına
Uç artık ya.
Sus lan.
koyayım.
Manyak.
Yanıyorum. İtfaiyem yanıyor, söndürün. Söndür beni Mervan. Lan söndürün beni, yanıyorum.
Neredesin? Atıyorum.
Söndür biraz yukarı.
Oha ya, Baturay ya.
Öldü. Ya şerefsiz herif.
Baturay uçak yaptı.
Sulamak ister misiniz beyler?
<laughs> Baturay ya.
Berk sen ne yapıyorsun lan?
Geçmişti.
Ya Baturay hile yaptı ya. Şerefsiz, tam bir şerefsiz ya.
Allah Baturay hile yaptın ya.
Hile falan yapmadı ya. Allah Allah.
Lan daha demin dediniz ki almayın dediniz, almadık abi, sikmeyin oyunu ya.
Ben bu ortam
Uçak yoktu amına koyayım.
Hayır dediler ki alma uçağı dediler, ben de tamam alma dedim.
Alma dediler. Daha gitmeden geri döndüm. Daha gitmeden geri döndüm.
Aynen.
Uçak yoktu ki orada.
Şerefsizler sizi. Amık şerefsizleri.
Ben ne yaptım lan?
Oğuz hariç.
Hayır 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 hayır, kendine gel, kendine gel, kendine gel. Oh tamam. Gidiyordum az kalsın ha.
Vur lan. Of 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 of. Of beni de aldı. Beni de aldı.
Oğlum çok efsane hareketler.